Doğru gel. Gel gel. Gel. Bademci olalım mı? Şoklamış abi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda gıda mühendisi olarak görev yapmaktayım. İsmim Övgü Ferek. Temiz Petek projesi ile arıcılarımızın bir sonraki sezonda kullanacak oldukları kabartılmış petekleri -30 derecede şoklayarak kendilerine geri veriyoruz. Arıcılarımız isterlerse bizden poşet alıp getirebilirler peteklerini ya da katlı kovanlar şeklinde de getirebilirler. Bu şekilde büyük balmumu güvesi, larvaları ve yumurtaları, ayrıca diğer akarların larvaları, yumurtaları da -30 derecede şoklanarak ölmüş oluyor. Bu sayede de kalıntısız ve katkısız üretimi arıcılarımızı teşvik etmiş oluyoruz.
Adım Üstün Şimşek. Aşağı yukarı 20 yıldan beri arıcılıkla uğraşıyorum. Bu bizim için çok güzel bir şey. Eskiden burada soğuk havamız vardı. O yıkıldığı için bunu getirdiler. Bu bizim için bir veli nimet. Artık kimyasal kullanmıyoruz. Burada -30 derecede ürünlerimizi şoklatıp poşetleyip depomuza koyduğumuz için güveye düşmüyor artık. Balımı sattığımda kesinlikle kalıntı çıkmıyor.
Ben Yıldırım Yıldırım, Köyceğiz'de bal üretimi yapan bir üreticiyim. Yıllardır babalarımızdan kaldığı yöntemlerle petekleri saklamaya çalışıyorduk ama burada kullandığımız hep kimyasal maddelerdi. Ama kullanılan kimyasal maddeler de kanserojen içeren maddelerdi. Bu proje sayesinde biz peteklerimizi sağlıklı bir şekilde saklayabiliyoruz ve maliyetlerimizi daha çok düşürebiliyoruz. Çünkü bir kilo peteğin maliyeti 150-160 lirayken burada 50-60 liraya kadar da ucuzlatmış oluyoruz aslında. Büyükşehir Belediye'mize ve Ahmet Bey'e çok teşekkür ederiz.